Evet. Efendim. Hayırlı akşamlar. Selamlar, merhabalar. Daha doğrusu öğlen saatleri Manisa'daydık. Ee, şu an itibariyle sabah saatlerinde e, ofis nöbetimiz vardı arkadaşlar. Ofise geçtik. Ee, öğle saatlerinde ofisteydim. Hatta yayınla ilgili bilgileri de öğleden sonra sizle paylaştım. Ee, bildirimleri attıktan, postlar attıktan sonra reklam bütçelerimi kontrol ediyordum. Ee, devamında çok ciddi ve uzun süreli sallandık. Ee, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diyeyim. Hakikaten e, depremin etkilerini yaşayan biri olarak e, zorlanıyorum. Kendimi toplamakta da açıkçası hani kafamı toplamakta da zorlandığım bir yayın. Sadece nezaketen durum hakkında kısa bir bilgi vermek için e, yayını açtım. E, hepinize karşı sorulmayayım. Kısa bir iki bilgi vereceğim. E, devamında da bu yayını e, hafta içi ya da haftaya yapmayı planlıyorum. E, yaşadığımız bölge itibariyle e, hakikaten güzel bir bölgede, güzel bir lokasyonda yaşıyoruz ama şöyle bir durum var. E, İzmir'in ilçelerinden Bornova, e, Bornova'nın iç tarafları Manavkuyu, Çiğli, e, Çiğli'nin üstünde e, Evkaltı'nın üst tarafıydı yanlış hatırlamıyorsam. E, diğer tarafa geçtiğimizde, karşı tarafa geçtiğimizde Seferihisar tarafları hakikaten e, inanılmaz kötü durumda. Şu an bölge çok kötü durumda. E, yıkılan e, bina sayısı televizyonda gördüğünüz rakamlara yakın. Teşekkürler abiciğim. E, televizyonda gördüğünüz gibi e, inanılmaz sancılı ve sıkıntılı bir süreç var. E, İzmir sadece e, İzmir'den Manisa'ya gelene kadar şu an hakikaten e, Manisa'da ailemin evinin bulunduğu bir lokasyona geldik. Burası kayalık bir bölgenin bulunduğu yerde. E, İzmir'de durmak yerine e, burada olmayı tercih ettik bu akşam. Çünkü parklar inanılmaz dolu. E, devamında e, bölge çok e, sıkıntılı. E, inanılmaz bir trafik yoğunluğu var. E, ve insanlar kentsel dönüşüme yönelik ciddi problemli e, konutlarda oturuyor. Bizim oturduğumuz bina da e, Mavişehir'deki eski e, Atakent'teki güzel binalardan bir tanesi, fakat depremde çok fazla sallandığımız için açıkçası inanılmaz tedirgin olduk. E, evde kalmak yerine, kendi evimizde kalmak yerine aile portföyümüzün, ailemizin e, gayrimenkulüne Manisa'ya gelmeyi tercih ettik. E, bu akşamki yayını e, açıkçası size sadece birkaç hani bilgi paylaşımı yaparak e, erken kapatacağım. Bu yayını hani sadece söz verdiğim için açıklamak adına bu yayını, canlı yayını başlattım. Çünkü çok soru soruyorsunuz. E, hepinize hepinize karşı sorumluyum. E, şöyle söyleyeyim, bu yayını e, burada bu haftaki konu başlıklarını verdiğim yayını haftaya açacağım. Önümüzdeki hafta Cuma günü yapacağım. E, affınıza sığınıyorum. Hakikaten zor bir hafta. Bizim için çok zor bir gün. Ve kapalı bir yerdeydik. Ofis nöbetindeydik. E, deprem olduğunda, deprem bizi yakaladığında. Size söz veriyorum. Haftaya telafi ederek e, fazlasıyla bilgi e, paylaşımı da yaparak destek olmaya çalışacağım. Lütfen e, bu hafta için e, beni affedin. İyi dilekleriniz için çok sağ olun. E, kanal takipçilerinden sürekli arayanlar var, mesaj atanlar var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim ama ne olur e, bu hafta için e, beni mazur görün. Önümüzdeki hafta canlı yayında e, aradaki farkı kapatacağım. Hemen chat ekranında soru varsa bir iki soru cevaplayayım müsaadenizle. E, Koray Bey çok teşekkür ederim. Kırlangıç Diyarbakır'a selamlar. Allah bir daha göstermesin. Teşekkürler Filiz Hanım. Çok sağ olun. Ee, Seda Hanım e, hakikaten çok sıkıntılıydı ve inanılmaz salladı bizi. E, on beş saniye kadar sürdü ve ofisteki masalarımızın çekmeceleri neredeyse yerinden çıktı hakikaten. Yani kolonların kirişlerin altına saklandık. Üst katımız bizim dershane. Çocukların ağlamaları, bağırmaları, çınlamaları hala kulağımda. Zor. Zor bir gündü bizim için. Umarım Allah bir daha yaşatmaz. Allah bir daha sorun yaşatmaz inşallah. Tüm temennim o. Göçük altında çok fazla insan var. Ee, az önce baktığımda e, kaybettiğimiz sekiz vatandaşımız vardı. E, ya da on vatandaşımız vardı, hatırlayamıyorum. İnanın kafamı toplamakta da çok zorlanıyorum. Çok zordu. E, umarım bir daha yaşamayız. Ama e, bu konuyla alakalı, kentsel dönüşümle alakalı da ciddi bir program yapacağım. Hatta görüntüleyebilirsem e, televizyonda sizin görmediğiniz görüntülere de gidip görüntülemeye çalışacağım. Ama dediğim gibi bugün İzmir'de değilim, Manisa'dayım. E, bu akşam lütfen beni mazur görün. Söz veriyorum hepinize. Önümüzdeki haftalardaki farkı kapatacağım. Müsaadenizle şimdi sorularınızı cevaplayayım varsa.
E, Seda Hanım teşekkür ederim tekrar. Çok sağ olun. E, kredi faizi yeni yıla girmeden düşer mi? Emre Bey bekliyoruz önümüzdeki ay. İyi akşamlar. Konut kredisi düşerse konut fiyatları tekrar artarsa arsa fiyatlarına zam gelir mi acaba? E, konut kredileri düşerse konut fiyatları tekrar artarsa gibi bir durum söz konusu olmayacak. Bununla alakalı aslında bu akşam yayın yapacaktım. Yayının konusu buydu. E, K R D, K R D isimli e, Rumuzlu arkadaşımız. Ama e, önümüzdeki hafta bununla ilgili çok sıkı bir yayın yapacağım. Size söz veriyorum. Bütün sorularınızın cevaplarını alacaksınız. Krediler çıktığı an itibariyle nasıl almanız gerektiğinin bütün tüyolarını anlatacağım. E, umarım e, anlattığım şekilde hareket ettiğinizde bir gün bir lira bile mağdur olmadan işlem yapacaksınız. Kitabınızı aldım, okudum hemen. İki haftadır yayınlarınızı kaçırsam da sonrasında mutlaka izliyorum. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim Seda Hanım. Umarım faydalı olmuştur. Siz e, yeni kitabı kitabı yeni almıştınız. Sizi çok iyi hatırlıyorum. En son alan e, üyelerden bir tanesiniz. Yeni güncellemelerle beraber Facebook canlı yayınlarını ücretsiz alacaksınız. Yeni güncellemeleri ücretsiz alacaksınız. Telegram'dan da ücretsiz destek alacaksınız. Onu da siz tekrar söylemiş olayım. Hatice Hanım çok teşekkür ederim. Sağ olun. Filiz Hanım çok sağ olun. Burhan Bey teşekkür ederim. İsa Bey çok teşekkür ederim. Isparta'ya selamlar olsun. Emin konumu beğenmediğim için satıp başka bir yerden almak istiyorum. Beklemeli miyim? Ee, Burcu Hanım haftaya yapacağım canlı yayını kaçırmayın. Orada size e, yardımcı olacağım. Evet, İstanbul'da okulu tahliye etmek zorunda kaldık. Sizin çok çok geçmiş olsun. Ee, evet Seda Hanım, üstümüzde dershane var. Çocuklar hala, yani çocukların bağırışları hala kulağımda. Ee, Allah'tan hiçbirine bir şey olmadı. Ailelerin yanına sağlam gönderdik. Ee, Allah hepsini korusun. Tek düşüncem, yani şu an tek isteğim bu can kaybımız lütfen az olsun. Yani onun için dua ediyoruz. Eşimle öğle saatlerinden beri hakikaten e, çok zorlandık. Zorlandığımız bir gündü. Konut kredisi faizleri düşer mi? Konut kredisi ne zaman düşer? Sedat Bey ve Ergün Bey. E, depremi yoğun yaşadığım için konuyla alakalı yoğun bir yayın yapamayacağım. Sorunuzu cevaplayıp yayını kapatıyorum. Müsaadenizle haftaya yayını telafi edeceğim. Konut kredisi faiz oranlarına bir düşme bekliyoruz. Ee, önümüzdeki ay içerisinde mutlaka bir kredi faiz oranında düşme e, gündeme gelecek. Çünkü piyasalar inanılmaz sıkıntılı durumda. E, dolayısıyla şu an başka çıkış yolu yok. Aslında bugün bu konuyla alakalı çok yoğun bir yayın olacaktı. Hatta bir saat olarak ben belirledim. Ortalama üç saate falan çıkacaktı, öyle tahmin ediyorum. E, dün yayın almış olduğum videoyu e, dün ya da bir önceki gün yayınladım, hatırlayamıyorum. O videoyu lütfen izleyin. Bazı, sorduğunuz kredi faizleriyle ilgili sorduğunuz soruların bir kısmının cevapları video içinde var. Ee, Şimdi affınıza sığınarak yayını bitiriyorum. Size söz veriyorum, haftaya bugünkü yayının tamamını bütün detaylarıyla e, anlatacağım. Haftaya aynı konu üzerinden yola çıkacağız. E, ve sormak istediğiniz sorular varsa lütfen sorularınızı hazırlayın. Şimdi müsaadenizle e, depremi yoğun yaşayan biri olarak bugün sizin affınıza sığınıyorum. Haftaya canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selamlar.